Vallahi Acun agam helal olsun. Agam futbol kulübü almış kendine İngiltere'den be. İnsanlar ara kendini şımartması lazım böyle. Mesela ben de bugün mouse aldım kendime. Ama sol tık çalışmıyor. Sol basmıyor ya. Aldığım yere aradım, diyorum ki mouse diyorum bozuk. Fatura ediyor, fax çekin diyor. <laughs> Amına koyayım çocuğu. Fax mı kaldı? Senden başka fax kullanan var mı bu dünyada? Lan benim sana fax gönderebilmem için 50 yıl geriye gidip fax makinesi bulmam lazım ilk önce. Nereden bulacağım ben sana fax? Maille göndereyim abi, fax ne diyorum? Yok diyor, fax atman lazım diyor. Abi fax senin için fazla bir teknoloji olmasın. Dumanla göndereyim sana bak şerefsizim. Hem daha az maliyetli olur. Faxla gönderecekmişim. Lan mouse'u kıçıma sokarım da daha iyi sana. Nereden fax makinesi? Abi bizde fax makinesi yok da güvercinin ayağına bağlayıp göndereyim. Abi aralarında 5 yıl falan var zaten bu teknolojinin çok bir... Dün gece hesabı kim ödedi diye sormuşsunuz. Ulan bak bakayım gözlerime. Bak bak bir daha sor şimdi kendine bu soruyu. Tamam geldi mi cevap? Sence ben daha altın kahveye para ödeyecek göz var mı? Bunca yıldır takip ediyorum beni. Arkadaşlar Altın Yıldız yine harika. Arada böyle araya salacaksın işte. Konuşurken sohbet muhabbet ediyorsun. Tık bir tane atacaksın arayı devam. Ondan sonra hiç çaktırmayacaksın ama böyle hiç panik yapma devam. Var yayın be kanki, çarşamba bugün dur takılacağız, işim var şu an. Reklam çekiyorum. <laughs> Ney be? Bugün iş var okul var gelemem yayına diyenlere falan görüyorum DM'de. Şimdi kızmaya başlıyorum ama. Şimdi kızmaya başlıyorum. Bak kızdım, ne yapacağım sana şimdi? Bak nasıl kızdım. Arkadaşlar Oral B'nin şarjı diş fırçalarında bir daha gelmeyecek, yılın son fırsatı. Dua et bu ara işler tıkırında ha. Reklamlar meklamlar, paraya ihtiyacım olsa vallahi vermiştim seni mahkemeye. <laughs> Dikkat edin he. Vallahi böyle kendine sövdürtüp mahkemeye verip para kazanan fenomenler falan var. Bilerek kendine sövdürten falan.